Merhabalar değerli izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Çok ünlü gazeteci Mehmet Barlas maalesef hayata veda etti. Sabah gazetesi yazarı Mehmet Barlas, rahatsızlığı nedeniyle bir süredir tedavi gördüğü Şişli'de özel bir hastanede 81 yaşında maalesef hayata gözlerini yumdu. Hayatını kaybeden Barlas'ın yaklaşık 2 aydır zatürre tedavisi gördüğü öğrenildi. Barlas'ın pazar günü Beşiktaş Levent'teki Barbaros Hayrettin Paşa Camii'nde öğle vakti kılınan cenaze namazı sonrasında Yeniköy Mezarlığı'nda toprağa verildi. Mehmet Barlas kimdir? Barlas 1942 yılında Ankara'da dünyaya geldi. İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesinden 1971 yılında mezun oldu ve Türkiye Milli Talebe Federasyonu'ndan Basın Komisyonu Başkanlığı yaptı. Gazetecilik ile öğrencilik yıllarında babasının kurucusu olduğu Son Havadis gazetesinde tanıştı. Değerli izleyicilerimiz, bizler de ünlü gazetecimiz Mehmet Barlas'a Allah'tan rahmet diliyoruz. Yakınlarına başsağlığı diliyoruz. Hoşça kalın değerli izleyicilerimiz.